Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'in Part on beşindeyiz galiba. Tam bilmiyorum. Bugün normal maçlarımızı oynayacağız. Eğlenceli video çıkartacağız sizlere. Ee, oyunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Ben de.
Ben de Anıl.
Sezon sezon sekiz bronz turnuvası ne la?
Yani bronzların turnuvası var mı bilmiyorum ama. Ama bence bronz turnuvasını kazanmak S S L turnuvasını kazanmaktan daha zor.
<laughs> Ne alaka?
Çünkü bronza düşmek daha zor. Yani mantıken.
S S L'e yükselmek kolay mı?
Yani düşersin düşmesine. Bronza turnuva mı? Ustum yok bu arada ama.
Bronz turnuva vardır ya. Bu arada arkadaşlar yeni mikrofona geçtim. Yeni kulaklık aldım.
Söylemiş miydik?
Hiç söylemedim.
Söylememiş miydik?
Bu ilk, bu kulaklıkla ilk videom.
Oo tamam. Allah. Çok kötü.
Tamam ben de.
Ortadayım.
Hayır ya, vuramadım. Helalsin.
Tam kurtardım topu. Bir daha kurtardım sanırım ama. Sende mi o?
Hayır bendeydi de.
Aa gol değil mi?
Yani yeter ya. İnşallah klavye sesi çok gelmiyordur arkadaşlar. Aa, adam ittirdi beni, teşekkürler.
Tamam kurtaracaktım da.
Şu klavye sesini nasıl azaltabilirim, bana bir yardımcı olun. Aha.
Uf.
Oy.
Tamam bu edit. <laughs> Direkt edit.
Güzel.
doksan dokuz. Felipe Augusto.
Ne diyorsun ya?
Videoda fake kick off yapalım hadi.
Tamam hadi.
Ama topa vurmamam lazım. Oh dur bekle.
Ya adam.
Hala sana pas atacağım. Hala sana pas atacağım. Sen orada değilsin lan. Eyvah.
Hayır ya, dribble yapacaktım, adam geldi ya. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe bugün Fenerbahçe Feyenoord, hayır ya dokunamadım.
Ben buna dokunmaya çalışacağım ama problem değil.
Bugün Fenerbahçe Feyenoord maçı var, ne düşünüyorsunuz? Kaç kaç biter, yorumlara yazın lütfen.
Evet arkadaşlar. Görüşleriniz önemli bizim için. Okuyoruz yani yorumları.
Kuzey Trab <laughs> Kuzey Trabzonspor'da olduğu için Fener'in yenilmesini istiyor.
Yalan. Arkadaşlar. Tam Trabzonluyuz falan da yani. Onlar da yaptılar.
Ben, biz bir şey yapmadık.
Trabzonluyuz falan da yani Türkiye takımıyız sonuçta. Pinç.
Evet.
Hadi.
Rakibiz ama kanımız bozuk değil diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Sonuçta Türkiye takımıyız.
Evet.
Ama Fener'den Türkiye'de <laughs> nefret eder miyim? Ederim ya. Ama um, oha.
Ya Fener. Oha.
Benden mi girdi o, ne oldu?
Fenerliler Trabzonsporları sevmez. Trabzonsporlar da Fenerbahçe'yi sevmez zaten.
Ama yurt dışı yani sonuçta.
Evet.
Bir rekabet yok, bir şey yok.
Hmm. Sağa doğru diyecektim.
Hayır, top kalkmadı lan.
Aman Allah'ım, ne oluyor öyle?
Dokundum. Adamlar çok ters.
Harbi mi?
Dokundum.
Ben de. Çok güzel önüne aldın. Oo. Niye kaleye şey yaptı o? Bıraktı.
Bilmem. Baktım adam benim vuracağımı sandı. Ben de gittim adamın ters köşesine yapıştırdım.
Çok hızlı bu arada. Arkadaşlar bu arada artık otuz F P S değil altmış F P S oynuyoruz.
Evet.
Ekran nasıl, güzel mi?
Artık videolar akıcı.
Evet. Kuzey yemeyelim onu.
Allah.
Heh, tamam. Pardon. <laughs> Tokat attım sana. Pardon.
Hiç problem değil.
<laughs> Tokata tokat. Helal. Messi gibi adam vallahi, herkes çalımlı.
Aa, beni patlatacak, patlatamam.
Patlatamazlar. Arkadaşlar bu arada artık günde iki tane shorts videosu atacağım. Rocket League videolarını şey Kuzey yapıyor, diğerlerini ben yapıyorum.
Hop. Evet arkadaşlar. Çünkü e, Anıl'ın telefonunda ekran kaydı özelliği yok.
Biraz kalitesiz oluyor benim Rocket League videolar.
Klip alamıyor.
Evet.
Ama biz onu yeriz. Çünkü benim ters kalmak gibi problemlerim.
Hayır.
Sen de.
Tamam.
Oo, o ne? O ne ama?
Yapmayalım. Sen tuttun ya onu.
Bunda.
Boost'un da var. Sola doğru diyecektim. Sen çoktan kararını vermişsin.
Kanka sola doğru dedin ya, benim kafa gitti, ben full batırdım.
<laughs>
Kanka götünle dokun bir tane gik. Helalsin. <laughs> Götün.
Hayır, yemeyelim.
Oğlum hayat, hayatımda gördüğüm en mistik Rocket League kanalıyız ya.
Harbi ya. Bizden güzel Rocket League kanalı olduğunu zannetmiyorum.
Rocket League kanalı bile değil. Evet. Sen vurursun. Nasıl vuruş?
Bende.
Eyvah.
Değil. Sende.
Ben de ben.
Helalsin, gol. Hadi be.
Lan adam nasıl okuyor ya? Aha. Aha. Yoksa. Yoksa.
Hayır ya. <laughs> Oradan da yapsaydım zaten. Aha, yoksa. Yoksa. Yoksa.
Flip reset'i boşa attım arkadaşlar. Gerek yoktur. Al bir tanecik dokun lan. Team pinch gel. Ya da gol.
Ya oğlum.
Hadi be. Benim boost'un yok sandım.
Amacım zaten sana pas atmaktı da.
La gidin la. Top bana verin ya. Burada video çekiyoruz.
Aha.
Oy. Ben de o.
Kuzey sen vur ona. Tamam. Bir daha dokun ona.
Nitrom yok ama dokunabilir miyim bilmiyorum.
Hayır. <laughs> Ya.
Çok geç söyledim.
Ya öf.
Ama ya.
Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Batcom, Batcom. Hadi ya.
Harbi ya, yeter ya.
Of.
Yeter artık ya, delirdim.
İki gol atabilir miyiz arkadaşlar özel?
Fake off.
Tamam. Atar mısın onu? Atarsın bence. Ben atarım ya da. Adam geldi.
Amacım sana pas atmaktı da. Yedik.
Birazcık daha hızlı. Oo.
F F vermeyeceğiz videodayız.
Evet doğru.
<laughs> Fake off.
Ee, ilk maçımızı kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. İkinci maçta yeneceğiz. İnanın bize.
Ya Allah'ım.
Onlar da yaptılar.
Bende. Allah belanı.
Hayır hayır.
Bir dribble at da en azından bir başlık çıkaralım ya.
Tamam atayım hadi. Uçmayın ya. <laughs>
Ya.
Kanka adamlar serbestte bile şey yapıyorlar. Topu tutuyorlar.
Aman Allah'ım, ne oluyor öyle?
Tamam bari başlık falan çıksın ya. Bir şey atalım. Psycho falan yok.
Harbi ya. Düşürme.
Düşecek ki. Düşme düşme.
Hayır düş.
Düşürme. Vurdum adamı.
Hayır ya.
Adam da bana vurdu.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kaybediyoruz. Biz ikinci maçımıza geçip gelelim. Bekle bekle. <laughs> Evet arkadaşlar, açılışı Kuzey şarkısıyla yaptı. <laughs> Aptal çocuk ya. Dur diyorum, dur diyorum, durmuyor ya.
Gol. <laughs> Orayı kes lütfen.
Hayır, kesmeyeceğim. Açılışı öyle yapacağız.
<laughs> Hayır.
Evet.
Kendi kaleme bomba atıyordum, hazır mısın? Hop. Adam gelmedi ki. <laughs> Oyunda olduğumuzu unutmuşum biliyor musun? Şey, videoda olduğumuzu unutmuşum.
Lan hayır. Helal.
Ya bunlar ne?
Alo alo alo. Kızlar vallahi normal.
Hey, videodayız arkadaşlar. Hey. <laughs> Bir dakika dur. Video gittikçe maymunlar cehennemi. Aa gol lan.
Aha gol.
Kızlar ay susuyorum.
<laughs>
<laughs> Bak bak kafam sürekli oraya gidiyor.
Söyle oğlum, ne olacak? Kızlar vallahi norno. Haftada beş gün norno.
Hayır hayır söylemeyelim. Arkadaşlar Norno aramızda bir şaka.
Kuzey'in bir şakası.
Onu da söylüyorum.
<laughs>
Benim değil.
Senin.
Oha. Hadi benim olsun hadi.
Arkadaşlar bir gün Rocket League oynadık. Bu bana Anıl Norno falan demeye başladı. Sonra biz bu Norno'yu şarkılara katmaya başladık. Allah. Yedik.
Ama flip reset falan yaparsa bu arada.
Sonra bu komik şeyler çıkmaya başladı.
Hadi arkadaşlar.
Aa! Tok.
Hayır lan.
Adam tokat attı bana.
Ama videodayız şu anda. Maça odaklanmamız lazım hadi.
Odaklanıyoruz zaten. Adam bana tokat atmasaydı orada.
Ama bir şeyler anlatıyorsun oradan odaklanamıyoruz.
Sakinleş.
Sakinleşiyorum, sakinleşiyorum, sakinleşiyorum. Türkiye.
Kızlar vallahi.
Sus sus.
Ya sus ya.
Ama biz böyle adamla beraber pinç yaparsak bu maç. Kanka.
Oha! <laughs> Oğlum. <laughs> Ne güzel yaptık lan.
Ama kendi kalemize yaptık Anılcığım.
<laughs>
Tam doksana takmışız bir de ya.
He.
Ya videoyu izleyen diyecek ki ne yapıyor bu mallar diyecek, çıkacak videodan ya.
Kendi kalemize team pinch yaptık.
Of. Evet arkadaşlar.
Lan ters döndü araba.
Araba niye ters dönüyor? Mesela. Aa bu su sallar lan. Teşekkürler.
Ya Kuzey, biz elli elli neden kaybediyoruz?
Bak ama ananızı, ananızı dikerim beyler. Tamam mı? Bir daha gelmeyeceksiniz önüme.
<laughs> Oha, adama tokat attı bir sürü.
Aha.
<laughs> Çok komik gözüktü ya.
Omun. Oha.
Hayır.
O o.
Adam patlattım. Topa da füze attım.
Dokundum. Yoktur bir yoldan dönmek. Hayır.
Ya sus sus.
Ya
Yapma. Bak boost'umu da çaldı. Arkadaşlar linçleyin bunu. Bak fake atacağını zannediyor.
<laughs> adam sana az kalsın fake atıyor.
Bak fake atacağını biliyordum zaten.
Ortadayım bu arada. Kanka ama o nasıl orta ya?
Totosuyla dokunmasın lütfen ona ve yedik. Allah'ım ya Rabbim.
Sen neredesin lan?
Yeter.
Ya sen neredesin?
Bak. Bak patladım da.
Niye geri gitmiyorsun oğlum hemen?
Nasıl gideyim ya? Nitrom yoktu.
<laughs> Ben de zaten pozisyon dışında kaldım.
Arkadaşlar comeback gelir mi? Comeback gelir mi?
Hadi comeback. Hadi harbi ciddili odaklanalım. Ama bu amına koyayım.
Oha ya. Yedik. Dördü de yedik.
Arkadaşlar.
<laughs>
Oha. Kanka. Hadi hadi.
Arkadaşlar ne oluyor? Üçüncü maç yok, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar üçüncü maç yok ya. Kazandık kazandık.
Ben vuramam onu.
Helalsin.
Girse zaten.
Ya.
Ona da vurdu. Kanka adam topu uçuyor, biz sen neredesin?
Oha ya. Bir öncekiler zordu. Bunlar onlardan da zor.
He.
Of.
Bak. Bak arkadaşıma vurma bak.
O F K B edit yedi. <laughs> Sinirlendi sinirlendi.
Kurtardım. Lütfen vur ya.
Ya adam topun önüne geçiyor ya.
Bir buçuk dakika kaldı ya. Ne yapacağız? Başka video çekelim.
Yok. Hayır ya.
Aa.
Arkadaş.
Arkadaşlar maçta domine ediliyoruz.
<laughs> Bu bu video böyle <laughs> yapacak bir şey yok.
Şeyde videoda. Biz zaten kazanacağız demedik. Sizi eğlendireceğiz dedik. Şu anda eğlenmiyor musunuz?
Evet, eğleniyorlar. Biz sinir olunca herkes daha çok eğleniyor.
Aynen öyle. Evet. Ve comeback de atacağız yani, siz merak etmeyin.
Biz sevinince insanlar üzülüyor.
Atarız böyle. Oh.
Böyle orta açmaya devam edebiliriz mesela siz isterseniz. Adam zımbalıyordu. Çok.
Bak boost'u alamadım ya.
<laughs> Oha.
Gol ama.
Hadi be. Hadi şu bir dakikada böyle bir efsane gol olsun da bir başlık ya bari. Başlık yapacak bir şey kalmadı.
Ee, çıkar başlık. Ne başlığı? Başlık koyma, bu videoyu direkt at gitsin. Rocket League yazsınlar.
Oha.
F F tamam, F F <laughs> bırak.
Yok, F F yok.
Kanka ya başka video çekelim arkadaşlara.
Yok.
Pekala. Bu maçta domine edildik kanka.
Başka video gelir.
Başlık bu.
Tamam. <laughs> Harbi öyle yazacağım.
Yaz.
Bu maçta domine edildik.
Domine de ettik ama. Ay amına.
<laughs>
Oha!
Ya arkadaşlar video dışı vallahi daha güzel oynadık ya.
Harbi la.
Diğer videolarda böyle olmuyordu.
Kanka ben o topa da vuramadım.
Bak bunlar o kadar fazla tokat atıyor ki.
Tamam. Oo, vuramadım tekerleğiyle.
Videonun başta bizi şebleklediler.
Bunu. Ana dokun bir tanecik de. Hadi. Son on saniye bir gol atalım. Şeref golü.
En azından bir tane attık ya. <laughs>
Ha, şeref golü. Hadi hadi hadi.
Düşürme. Düşürme. Oha.
Düşür düşür.
Düşürme.
Düşürsene ama.
Sıfır saniye golü. <laughs> Oğlum harbi düşmedi.
Harbi düşürmüyor mu?
<laughs> Heh.
Heh düştü.
Brahman. <laughs> Brahman diye isim mi olur?
Rahmen. Ne olacak arkadaşlar halimiz ya?
Arkadaşlar böyle olmaz ya, yeter ya. Kuzey ne düşünüyorsun?
Yetti mi arkadaşlar?
Biraz röportaj yap.
Hmm, öncelikle bize yeni sol kanat lazım.
<laughs>
Hmm,
Trabzonspor değil lan, video hakkında.
he şey.
<laughs>
Arkadaşlar. Em, em, görüşmek üzere. Em, bay bay. Buradan kes kanka videoyu. Hemen kapat. Bırak.
Yok. <laughs> Burayı da kesmeyeceğim.
Ya <laughs> hadi.
<laughs>
Ben bir şey demek istemiyorum. Röportaj yapmak istemiyorum. Röportaj yapmak istemiyorum.
Röportaj yapmak istemiyor Kuzey. Evet arkadaşlar, Rocket League'in part on beşi ya da on dördü, on beşiydi büyük ihtimalle bu.
Hadi bay bay.
Part on beşte böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.